Trabzon'da yaşamaktan memnun musunuz?
Trabzon'da yaşamaktan memnun muyum? Vallahi hangi açıdan baktığımız önemli burada.
Herhangi bir açıdan.
Mesela ulaşım açısından baktığımız zaman yani hiç memnun değilim. Şu yüzden e, bu halk otobüsleri var ya, belediyeye ait. Yani inanılmaz bir yoğunluk var onlarda. Yani özellikle bu iş çıkış saatlerinde bu m, otobüsleri biraz daha büyük yapsalar çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Trabzon yaşanabilir bir şehir mi?
Eee Vallahi onun için de şunu söylemek gerekiyor. Yani açıkçası yaşanabilecek bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Ha, nasıl olur? İşte bir hafta gelirsiniz, gezersiniz, tozarsınız, yaylalara çıkarsınız. Onun dışında yaşanabilecek bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Ulaşım büyük bir problem. E, artı e, bir de e, temel besin kaynakları için diyelim veya temel ihtiyaçlar için e, pahalı bir şehir olduğunu düşünüyorum Trabzon'un. Bütün bunlar birleştirince Trabzon açıkçası yaşanabilecek bir şehir değil.
Trabzon'da yaşamaktan memnun musun?
Memnunum, memnun olmam mı abi?
Trabzon yaşanabilir bir şehir mi?
Tabii ki.
Neden yaşanabilir bir şehir?
Daha güzeli yok abi, o yüzden.
Bize göre güzel.
İşte nesi özel onu soruyorum. Neden yaşanabilir bir şehir?
Doğası, insanlara, her şey abi. Her şey. seksen ilde bulamazsın bu güzelliği. Başka bir yerde de yaşayamayız. Bizim yerimiz bura, doğamız, bayırımız, çayırımız, her yerimiz güzel.
Memnunum.
Trabzon yaşanabilir bir şehir.
Evet.
Memnun olmadığınız bir durum var mı?
Yok.
Trabzon yaşanabilir bir şehir mi? Trabzon'da yaşamaktan memnun musunuz?
Ee, yaşamaktan memnunum da bazı insanlar gerçekten çok geri kafalı oluyorlar. Ee, konum olarak ben çok güzel bir yerde ki çevre düzenlemesi falan olsun bence gayet güzel ilerliyor.
Ya ben çok şehirde yaşadım daha önce. Belki bu üçüncüdür. Yani diğerlerine kıyasla bu biraz daha şey pahalı ve şey bir şehir ama iyi yönleri de var yani. Mesela ben Antalya'da yaşadım altı yıl. Orada böyle saat on ikiye bire kadar her yer açık ama burada olmuyor tabii. Yani çok da şey değil ama burası daha güvenli bir şehir bir de o açımdan. Yani yaşanır, evet.
Memnun değilim.
Peki neden?
Yani biraz siyaset yapalım. Ee, on on beş senede Trabzon'a e, büyük yatırımlar yapıldı ama maalesef yani altyapı sıfır. Yani ondan sonra e, sosyal yönler sıfır bana göre. Yani işte bakıyorsun kalabalık var, şey var, e, iş yok, iz, şey yok, aş yok. Gençler işsiz, güçsüz. E, ne bileyim yani böyle insanların ufkunu açacak yeni yerler E, yok.
Trabzon yaşanabilir bir şehir mi sizce?
Gayet doğal, yaşanılır.
Memnun olmadığınız herhangi bir konu var mı?
Yok.
Memnunum abi. Çok memnunum.
Yaşanabilir olmak senin için ne ifade ediyor?
Yani şu an yapılabilecek yollara görüyorsunuz zaten. Maraş Caddesi zaten inanılmaz derecede oldu. Yani turistik bölge oluyor zaten yazları biliyorsunuz. Yani ben buradan memnunum, gayet memnunum yani.
Gayet diğer şehirlere göre yaşanılabilir bir şehir yani.
Trabzon'da yaşamaktan memnunum tabii. Türkiye'nin en güzel şehri.
Yaşanabilir bir şehir mi?
Yaşanabilir bir şehir.
Peki yaşanabilir olmak sizin için ne ifade ediyor?
Mesela ne ifade ediyor? Ne anlamda? Yeşilliği var, denizi var, hava temiz, insanlar duyarlı, saygılı.
Yaşanabilir bir şehir mi Trabzon?
Kesinlikle.
İşte yani yaşanabilirlik ne ifade ediyor bu şehirde?
Yani benim için doğası, suyu, havası, her şeyi, insanları, yaşam tarzı, güzellikleri, her şeyle.
Trabzon'da yaşamaktan memnun musun?
Evet, memnunum.
Trabzon yaşanabilir bir şehir mi?
Yani evet, tabii ki yaşanabilir.
Yaşanabilir olmak sizin için ne ifade ediyor?
Yani bir kere her türlü erişim var burada. Ulaşım anlamında hava yoluyla, karayoluyla her türlü erişim var. Hastane imkanı baktığınızda bölgenin birçok hastanesi burada mevcut. Ee, eğitim olarak baktığınızda üniversite var. Sonra tabii ki sosyal yaşam daha çok gelişse, şehir daha fazla yeşillense daha da güzel olur. Ama her, her istediğimizde bulamıyoruz tabii ki.
Yeşillik doğal olarak güzel ama
İşte Trabzon yaşanabilir bir şehir mi?
değil.
Neden?
Parasızlıktan yaşanmıyor hiçbir şehirde. Trabzon çok pahalı bir şehir. Yani diğer her şey, ulaşım olsun, yeme içme olsun.
Nesi pahalı?
Bu Araplar zaten bizi aldı bitirdi.